Yayına.
Evet.
Şu an gerçekten videodayız değil mi?
Hmm.
Neyse şu an hangi savaşçıyı
Yanımdaki birazcık kafası git. Bas lan.
hangi savaşçıyı seçeyim beyler?
Ne beyleri oğlum.
En çok kupa. Kim açacak? Lan
Oğlum çek şalli oğlum çok iyi şalli.
Straight from the streets with zero T V napping.
Charlie'de ben hiç çıkmadım ya.
Oğlum.
Onlar okullar o.
Oğlum bir dakika var ya.
Tamam lan tamam.
Hadi.
Hani oğlum canlı yayındayız.
Lan hadi. Ne canlı yayını gir.
Tamam hadi oğlum hazırım derim hazırım derim.
Yanımdaki birazcık. Yanımdaki birazcık kafası gidik de. Hadi çok takmıyor.
Yok yapmayın ya. Harbiden bak. Böyle bozuşuruz ha.
Bu arada niye bot?
Get out of here, bacon beauty.
Botla oynuyorsunuz dersen. Eee, Kerem Paşa.
Oo.
Onu onu. Tezgaha düştük hocam.
Hmm.
Zaten bugün okulda tezgaha düştü.
Lan. Hop hoppa baba pro. Lan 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 bir kit. Neyse.
Sus lan. Aa, alçak konuşsana. Video diyecek ki bu.
Ne diyor oğlum?
Orospu
Aşağı kaç. Lan bir de ölmem ya.
Ay bir çok güçlü lan. Ölmen normal.
Bunlar bile boss herhalde. Charlie'nin kupası yok çünkü.
Evet. Benimkinin de kuşu.
Oğlum ben...
Baba. Bob. Abi şunu alsam var ya çok iyi şeyler yaparım. Ha bak.
Oğlum ben de bir şey söyleyeceğim.
Oğlum şöyle çok iyi lan.
Reaper, mate.
Aynı destansı mıydı lan?
Hop hop hop. Anne.
Evet.
Yo. Gizemli.
You're in croc country now.
Nerede bu hocam?
Şu an ciddi ciddi videodayız değil mi? Sen YouTuber.
Oğlum yani. Oğlum YouTuber'ım işte.
Neyse bu videoya inşallah çok fazla beğeni gelir.
Allah'ım inşallah iki beğeni gelir ya.
Sweet ass.
Oğlum iki beğeniye bile yokum he.
Kaç beğeni en fazla?
Oğlum ben şu an bir tane beğenim var, onu da ben atıyorum. Nerede oğlum bunlar?
<laughs> En iyisi kanka.
Now I'm mad as
Oğlum. O boşa gitti ya.
See you later, alligator.
Bozi, bozi, bozi,
Burada bebek var.
On, ne?
Reaper, mate.
Bebek. Oğlum Ali'yi nasıl alacağım ya?
Onlar.
Let's get snapping.
Bak bir ara bana şu Cyberpunk başlarından Ali çıkıyordu.
Hocam ne oluyor hocam?
Ali'nin kostümü geldi ya.
Ami. Bak bende de aynısı var. Bak grafiti.
Hangi savaşçıyı seçeyim?
P.
Ha?
P. P.
Evet. Destansı.
P. Bir de savaş topu. Savaş topunu ben seç.
<laughs> Hold me here's a stick. I'm going in.
Oğlum bunlar niye defans çıkmıyor?
Tamam destek yok ki. Bak niye basa söyleyeyim mi?
Evet.
Enderlik.
Al sana enderlik. Al sana pö.
Evet abi.
Oğlum sen niye bununla oynamıyorsun? Buna çok şeyler yapar.
Bir ara oynamıştım ama hiç hiçbir şey yapamamıştım.
Amına koyayım.
Zaten bununla görevim vardı, bu yüzden seçmiştim.
Hadi hazır bas artık. Savaş topu. Ver bakayım bir yapacağım bulamıyorum.
Yok oğlum yakışmıyor. O maç başladı.
Am sakin ya. Babana sor.
What's the goss, kangaroo boss?
Baba baba anlamam ben.
I'm only sometimes
Aa Bekir al. Sen de öldürdün lan.
Cristiano Ronaldo. Gitti Ronaldo. Gol gol.
Gol var.
Aman Allah'ım gol.
<laughs> watching brawlers from the bush.
Kusura baba kopar.
Para para para.
Top bende. At, at topu, at topu, at topu, at topu.
Oğlum bak ben seni öldürürüm. İ ikinci kere sen niye öldüreceksin?
At lan topu.
Öldüremedim.
Mal. Adam gitti kendi attı. Mal mı lan bu? Pas versen olur ki.
Oğlum bırak bırak. Lan bırak.
Oğlum ben bir sürü görev tamamlıyorum lan.
Kiss a croc. It brings good luck.
Oğlum bırak bırak ya. Lan maça odaklan maça.
Tamam yenerim. Tamam yeneriz. Bir tane daha bir şey.
Ben, ben sana bir söz koşusunu şey biriktireceğim.
Uf.
<laughs> I see you.
Oğlum bak.
Gençler söyleyeyim bunlardan hangisi? Bir dakika. Gençler bunlardan hangisi onu alacağım. on bin altınım var oğlum. Bunlar ne yapacağım?
Oğlum bak.
Let's get snapping.
Aynı kostümü bende var ama aynı çıkmadı ya.
Oğlum grafiti ya. Oğlum efekti falan yok. Ali'nin kostümü de tek. Yok lan.
Ben sana bir tane şey göstereyim mi?
Hadi bas bas hadi ya.
Dur ben sana bir şey göstereceğim.
Ne?
Dur ben. Uuu. Bak seninkiyle benimkinin kostümü aynı farkındaysan.
Let's go!
Hangi kostüm yarışması?
Saplarım.
Var.
Gel. Basıyoruz.
Saplayabiliyorsan. Dur lan yanlış savaşçıyı seç.
Oğlum bu çok değerli lan.
Kim?
Oğlum bir sıfır. Oğlum bir sıfır öndesin.
Dur be.
bir sıfır öndesin şu an.
Kim?
Oo sen de.
Time for some
O zaman koyuyorum.
Koy.
Edge them into submission.
Uf sapladım.
Saplayacağım oğlum.
Bir.
Oo sapladım bile.
Yo gösteriyorum mu Edgar'ımı?
Bu güzel ki.
Divine disinterest.
Bu kadar basit.
Lan benim şeyimi ver lan. <laughs>
Aa bu ikimizin ikimizin. Gel. Baba puro affetmez. Seç.
Dur be. Bakıyorum.
Hayır oynayayım.
Too bad. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello.
Ara rira rira.
Sen.
<laughs> Güzel.
O zaman ben koyacağım.
Koydum baba.
This is your pilot speaking.
Sen bir gör benimkini koyamazsın abi.
Bir dakika.
Ben bir benimkini koymuyorum.
Password. Oğlum koyuyorum bir dakika.
Bana asla koyamazsın.
Firestarter!
Nick Satan.
You're in croc country now. Perfect performance. My needle is on point.
Of. Koydum baba. Babayı koydum babayı.
Benimkine bak.
Sapladım. İstersen takipçilere soralım. Hangisi daha iyi?
Kim sapladı?
Bak.
Ben de olsun vardı lan sanki.
Bu da son tura alırsan bitiyor. Alırsan bitiyor hocam.
Yok.
O zaman koyuyorum.
Koydum ben. ben.
Ya.
Oo, ikimiz de aynı kostüm koyduk.
Eşit. Bir daha. O zaman baba koyuyor baba. Baba koyuyor. Baba neyi koyacak baba ona? Hala bekliyor.
Don't start making everyone else look good.
Van Bibi güzel mi? Van Bibi.
Bilemem.
Well done.
Van Bibi.
Onu sikeyim.
Ben,
Ben buna harbi iyi bir şey almam lazım. Koy.
dur ben neyi koydum? Oo. Baba gelecek abi.
Sapladım oğlum ben direkt. Sapladım. Bıcık bıcık senta.
Göreceksin, göreceksin. Göreceksin.
Oğlum sende Miko mu var? Miko'yu çok oyna.
Niko.
Oğlum Miko en iyi karakterlerdendir.
Bak. Hem bu var.
Yendim, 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 yendim.
Bak bir tane daha var.
Yendim oğlum, o günlük hediyeler veriyordu.
Bu.
Ah, ah diğer hesabımdan gireyim göstereyim.
Bu ve bu.
Bak bu beni yenersin ama o ilk gösterdiğinde ben yenerim yani. Orada da doğru söylüyorum.
O Clancy versene lan.
Altını da verin. Klas mı?
Ben de sana saplayacağım lan. Hadi bakalım.
Krusty Carnage!
Koy.
Hiper şarjlı bu. Hiper şarjlı.
Ne hipersans oğlum? O hipersans değil.
Hiper şarjım var benim.
Bak. E, hipersans var oğlum.
Bak koltuğun hiper şarjı var.
E, bir tane mi? Üç tane.
Neyden?
Üç tane. Hatta dört dört. Dört tane hipersans.
Bakayım.
Baldızı bala bandırayım. Hem müzik değil. Yapıyorum. Ağlama hadi oyna.
I'm only here for the trophies.
Benim maxlamadığım karakterler var. Onları maxlarsan.
Ama ben nasıl?
Ruled a nat twenty-one.
Adam akıllı Maple kostümüm yok. Ben Maple'la gireceğim hadi gel.
Some dicey hacks.
Ses karakter.
Ben bununla gireceğim ya.
Gel.
Ay savaş topu değil. Çık lan çık.
Oğlum savaş topu lan.
Hayır hayır.
Alma ağlama.
Savaş topunu da kötü ver lan. Okuma ver.
<laughs> Geri.
Beyler doksan dokuz geç oyun oynuyoruz gerçek hayatta.
Evet bu birazcık saf.
Ben hiçbir şey bilmiyorum lan.
Ya yürü git.
Hayır
Evet. Şu. Şaka onu
Can't Bad game design,
Adam beni ölmekten beter etti brother.
Lan ya Rico çok fena ya. Rico çok fena.
Otur baba kopar. Haydi lan. Otur baba kopar. Bacı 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 Senta.
Ama ben onu hiç sevmiyorum he.
Nereye?
Poçi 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 seltay.
Niye? At. At aradan. At aradan babaya.
Ben kaleciyim ya, ben kaleciyim.
At aradan. At aradan. At aradan. Öküz. Öküz. Öküz ne yaptı öküz? Ne yaptı? Baskaleyi kaçırdı. Öküz.
Uy. Lan oha oha. Burada burada on bir adam bana da siz ne yaptınız ya?
Mal. Mal mısın lan bu? Bu yanımızdaki Ali birazcık mal. Olabilir. Adam yedi yirmi dörtte oynayıp Ali almış ama bok gibi oynuyor. Aa, ananı satayım.
O Mina o. Ne, ne şeyi?
He.
Ma, Mina.
Doğru. Tamam yaptım la. Abi eski karakterler bu da bir bak. Colt. Evet.
Koltuk ne?
Ya oğlum ne diyorsun ya?
Aa, aa öldürdüm.
Colt çok iyi lan.
Spike öldürdüm.
İnanılmaz bir kill aldı.
Oh my god. Oy. Rico'yu öldürdüm.
Kilimi çaldı ya.
Ananı satayım. Al. Mina al.
Lan oğlum niye öyle atıyorsun?
Al. Oğlum Mina'ya pas verdim ben. Bir daha vermeyeceğim.
Boka senin bu arada bok.
Benim de var.
Ama bak böyle at işte, ölürken ileri at. İnsanın olmadığı yere at. Yemiyor.
Aa! Yine Spike öldürdüm.
Nasıl öldün lan?
Oğlum.
Roda! Bora ver quem...
Yok.
Uy uy. Of.
Dur.
Helal lan Ali. Oğlum hadi hadi. Yiyeceğiz yiyeceğiz. Oğlum hadi. Takımı kurtardım lan.
Só mais uma roda!
Ya yukurt bas yukurt bas. Yukurt bas. Ara pas açacağım. Hop ara pas. Hocam vur hocam. Sıç. Sıç. Oğlum. Baba Piro.
Ya oğlum.
Baba Piro. Baba Piro Fetmaz. üç kill beş ölüm.
Üç kill beş.
Yani çok kötü oynadım.
Ya Yakup bir de oynayalım diyor ya.
Kim?
Yakup var ya Mina.
Ya.
Mina ya.
Oğlum ay kurt.
Ben görevlere bakacağım.
Ben Zenit mi seçsem ya?
Seni.
Zenit mi Seyit mi?
Ben Pem'i seçeceğim.
Anladın mı espri?
Pem'i seçeceğim Pem.
Zıgıdı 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 zıgıdı.
Durmuyor.
Ve diğer kayıt seviyesi hoş gelmiş.
Ne? Kayıt seviye.
Kayıt seviyesi.
Alır ulan ben de kayıt seviye olabilirim.
Sky seviye üç yok ama.
Olur.
Şimdi bu olur. Aa oldu.
Olmadı.
Şimdi.
Oldu dört.
Oldu.
İkimiz de dört.
Şimdi. Şimdi seçeyim mi?
Abi niye pem seçiyorsun?
Şimdi seçeyim mi? Şu ekranı.
He?
Ya. Ya senin. Ya oğlum ya niye yaptın ya?
Abi ne güzel kupa kasıyoruz ya. Abi bir dakika.
Bir dakika.
Bana çektireyim.
Hayır ya. Hayır, kayıtlara giremeyeceğim. Niye yaptın?
Bir şey söyleyeceğim. Oyun oynamaya mı geldiniz yoksa parka mı geldiniz?
Hani video çekiyorum şu an.
Hani nerede çekiyorsun?
Arkadaşım telefondan şu an çekiyor.
Ana araba nimet şakavın hakka hayat onda.
Oğlum hadi ya.
Arabik nimet şakavın hakka hayat onda. Arabik nimet şakavın.
Yukarıda bak spor aletleri var.
Nerede?
Tamam hadi gel. Ee, kaydıraktan kay kay oynayalım.
Allah.
Hadi hadi.
Eee bu bizi öldürür. Tek.
Yok oğlum, bu onun kostümü var sadece.
Ama o çok iyi oynuyor işte, baksana.
Hay ya.
Oğlum kostüme bak. Ben yeniyorum.
Oyunda savaş topu oynuyor.
Hayır, hayır. O zaman bu da son maç. Son maç.
Hay.
Aa niye pem seçtim ya sen?
Oğlum ya.
Oğlum sakin.
Ha.
Oo, ne yaptın? Lan oha ya. Lan malım ya.
Oğlum bu ne ya? Bu çok fena.
Lan ben sana dedim işte. Hem güzel oynarsak alırız.
Ay güzel oynuyor.
Pem alıyor bir de güzel oynuyor.
Aldım. Ya baba.
Kusura baba kapat.
Ya kanka ya. Kilimi çaldın.
At. At artık. At.
Ya oğlum ne yaptın? Ne yaptın?
Lan oğlum. Oğlum boğaz kısım. Niye gitmiyor? Duvarı kırsın. Ama duvarı kıracak karakter yok.
Ya oğlum öldüm. Öldüm.
Ne yapayım? Para seçmeseydin. Tam alıyorum bir de ölüm ölüm diyorsun ya.
Oğlum görevlerden görevlerden.
Oğlum niye görev yapıyorsun? Son maç zaten.
Oğlum sıfır sıfır.
Hadi kapat. Bu maçtaki bu arada bütün golleri ben attım. Yok bu videodaki işte. Bütün golleri ben attım. Bu videoda
Ben Kaleci olacak çok kötü.
Öyle hemen. Kale. Kale ne yapıyor?
Ya ne, ne yapıyor böyle? Hayır hayır.
Kale ne yapıyorsun? Oğlum niye parkur
Bu ne ya? Çok ya.
Nasıl ben
Uzaklara da geçse daha iyi.
Geç.
Beyler bu arada ben Eren değilim. Eymen Eren başka. Bu sınıfımıza yeni geldi. Birazcık sakal.
Ya.
Uzatma var, uzatma var. Uzatma var. Tut, tut.
Ya oğlum niye konuşuyorsun? Tam seçtim diye maçı kaybettik ya.
La oğlum.
Oğlum niye görev yapıyor?
Kasmak istiyorum. Ne? Yok ya neyse. Başka, başka seç.
Bay bay.
Başka seç.
Yok oğlum video bu kadar. on altı dakika az değil mi lan?
on altı dakika.
Aynen.
Yok oğlum ya hadi kalsın.
Oğlum ne alaka?
Hadi gidin. Çift, hadi çift hesaplaşma.
Pem seçme.
Hesaplaşmaya geç.
Pem seçme.
Tamam tamam. Görevlerden güzel taneye bakayım.
Ya görevler diyor hala adam.
Oğlum ha, şimdi gir.
Seç Lu, seç Lu.
Tamam Lou'yu seçiyorum lan. Lu, Lu, tamam.
Ben ölüm alacağım.
Lu nerede? Lu, Lu.
Oğlum gel ya. Çık çık bir çık.
Oğlum nereye? Niye? Neyden? Ha.
<laughs> Birazcık Çiko.
Hadi çift hesaplaşma.
Ama bir dakika ben şeyimi değiştireceğim. Ya da boombox'u ya.
Hazırım oğlum, hazır dedim.
Son maç. Lan bas.
Bak hazır dedim ya.
Bu da son maç.
Yok oğlum ya.
Ama hayır.
Hadi.
Oğlum otuz dakika olacak benim. Böyle giderse.
Hadi otuz dakikada bitti.
Hayır. Abartma.
Oğlum on altı dedim, yirmi bile olmadı.
on yedi.
Bari, bari yirmi oldu. Bari yirmi olsun. Ha? Zaten hiçbir şey değil ki.
Ya. <laughs>
Uçuyorum ha.
Lu sıçtı. Hadi bay bay.
Dur bak.
Ya. Gerizekalı mı?
Ekranı, ekranı açtın mı? Hadi lan.
Ya oğlum niye geldin?
Geliyor oğlum.
Oğlum niye adama dalıyorsun yakından Lu'yla?
Lan en çok hasar, en çok hasar.
Yakından daldığın için. Adam akıllı sana en yüksek kupalı karakterini seç.
Dur be.
En yüksek kupalı karakterin ne?
Ses kod.
beş yüz seksen sekiz Colt.
Ses kod.
Colt'tayım. beş yüz seksen sekiz çünkü. Oğlum.
Ya oğlum bırak bir ya.
Kanka.
Bu arada gençler, abimle ben kupaya kasabilirim Rico'yu.
Diğer bölümde bir şey söyleyeceğim. Şu an bizi görebiliyorlar değil mi?
Yok.
Niye?
Oğlum telefondanız. Bilgisayarda olsak görür. Hadi bas artık ya.
Beyler.
I get my
Bu bu arada kurgu değildir. Haberiniz olsun.
Gerizekalı. Bok gibi oynuyoruz zaten, nasıl kurgu.
<laughs>
Hayra gelse beş saniyede öleceğiz.
Beyler bak. Bu benim en iyi arkadaşım. Bu da bir de benim tek arkadaşım var ya, bu da haber olun valla. Senin Ferhat Aksakallı.
Zaten sınıfta tahtadan şakar raç gol açıyorlar. Beddua açıyorlar ya.
Harbi.
Beddua. Ama kaçar.
Hı, baba niye?
Olur.
Hayır hayır.
Hayır.
Adam yandan geldim.
Videomuz bu kadardı. Bay bay.
doksan dokuz gece oyunu yapalım mı lan?
Yok da.
Video olarak.
Seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.
Hadi doksan dokuz gece.
Bay bay.